Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarına hoş geldiniz. Yine bir Steam hafta ortası çılgınlığı oyun öneri videosu ile beraberiz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve de videolarıma like atmayı unutmayın diyerek oyunlarıma geçelim. Bir macera ve bulmaca oyunu olan Old Man's Journey bizlere yaklaşık iki saatlik bir deneyim vaat ediyor. Eleğini eteğini dünya işlerinden çekmiş bir ayağı çukurda ve huzur dolu yaşantısına devam eden yaşlı bir ihtiyarı kontrol ediyoruz. Bir gün bir postacı geliyor ve bize bir mektup gönderildiğini ifade ediyor. Açıp okuyunca bir şeylerin yolunda gitmediğini görüyor ve apar topar hazırlanıp yola çıkmaya başlıyoruz. Yolculuk hikayesi olan Old Man's Journey hoş görsellere sahip tatlı bir oyun. Fiyatı da oldukça uygun. Türü sevenlere duyurulur. Relicta. Tekinsiz harabeye dönmüş bir ay üstünde üst düzey bir fizikçi olarak oynuyoruz. Fiziksel bulmacaları çözmek için yer çekimi ve de manyetizma ile istediğin gibi oynayarak esrarengiz yer şekilleriyle oynanmış kraterlerin arasında yolumuzu buluyoruz. Keşif odaklı bir bulmaca ve platform oyunu olan Relicta hem görsel olarak hoş hem de oynanış bakımından zevkli bir yapım. Bir göz atın derim. Fight Angel Special Edition. Anime ve hentai sevenler lütfen toplanın. Tekkenvari bir dövüş sistemine sahip olan Fight Angel özellikle göze hitap eden animeden fırlama karakterleriyle hem de fena olmayan oyun dinamikleriyle sizleri tatmin edecektir. Alın bu oyunu, çekinmeyin, utanmanıza gerek yok. Sırtımı döndüm, bakmıyorum size. Homefront The Revolution. Evet, kabul ediyorum. Özellikle teknik olarak Homefront inanılmaz sorunlu olarak piyasaya çıktı. Ancak oyun olarak baktığımızda gerçekten atmosferi, aksiyonu, hikayesi ve de farklı özellikleriyle belki çok üst düzey değil ancak ortalamanın altında vasat diyebileceğimiz bir oyun da değil. Şu an teknik problemler bakımından da birçok hatası giderilmiş, oynamaya gayet müsait bir vaziyette. Bu fiyata hiç düşünmeyin, kapın. Alın size tamamen kafa dağıtmalık bir oyun. Vahşetin oldukça ön planda olduğu Hatred'da herhangi bir hikaye yok. Cani karakterimizin canı insan öldürmek istiyor ve caddelere çıkıp adeta bir katliam yapıyor. Karakterimiz için sivilmiş, polismiş, askermiş hiç fark etmez. Tek derdi bir insanı en tatmin edici şekilde nasıl öldürürüm olan bir psikopat. Güzel oyundur, bir bakın. Katana Zero. Piksel grafikli bir aksiyon oyunu olan Katana Zero, seçimlerinize göre ilerleyen oldukça güzel ve de bir o kadar karışık bir hikayeye sahip. Aksiyon ise bambaşka bir konu. İnanılmaz hızlı bir oynanışa sahip olan Katana Zero, hızın yanı sıra taktik de isteyen bir oyun. Zaman zaman kafayı yiyip de gamepad'i fırlatmamak elde değil, aman sakin olun. Diablo ya da Torchlight benzeri bir oyun diyebileceğimiz Eclipse'de karanlıktan beslenip ortaya çıkan yaratıkları yok edip insan oğlunu kurtarmak için tanrılar tarafından gönderilmiş bir karakteri kontrol ediyoruz. Oyun görsel olarak oldukça güzel duruyor, gotik bir atmosfere sahip. Oynanış olarak da az önce dediğim gibi Diablo ve Torchlight benzeri bir yapıya sahip. Bir bakın, pişman olmazsınız.
dört kişiye kadar oyuncu destekleyen Hyper Jam'de dört kişi bir arenada birbirleriyle mücadele ediyor. O esnada rastgele spawn olan silahları kullanıyorsunuz. Bölüm bitince de en iyi derece yapandan en kötü derece yapana doğru sıralanarak bazı özellikler açıp yeni bir arenada mücadele etmeye devam ediyorsunuz. Keyifli bir oyun, arkadaşınız varsa değerlendirilebilir. Evet arkadaşlar, bu listemdeki oyunlar da bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve de videolarıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.